Uyluk bölgesindeki fazlalık sarkık deriyi alma ve germe işlemidir. Beraberinde liposuction'a eğer ihtiyaç varsa liposuction'a yağ da alınabilir. Bunu uyguladığımız 2-3 çeşit hasta grubu vardır. Bir tanesi çok kilo verenler, yani tüp mide ya da diyetle ciddi kilo kaybeden hastalarda bacakta, uyluklarda gevşeme olur. Ve bu uyluk, yani bacağın üst kısmını biz düzden yukarısına uyluk diyoruz. O kısmı sıkılaştırmak için bir uyluk germe yapılır. Bütün germe ameliyatları gibi izli bir ameliyattır. Diz iç bölgesinden kasıklara kadar izimiz olur. Bu izler bacağın iç kısmında planlanır. Böylece önden ve arkadan çok belli olmaz. İzler zamanla soluklaşır, daha belirsiz hale gelir ama bu izlerin soluklaşması 6 ay 1 yılı bulur. Onun haricinde diğer bir hasta grubumuz yaşlı hastalar. Yani insanlar yaşlandıkça özellikle bacak kısımları gevşeyebilir ve sıkı bir bacak görüntüsü istiyorsalar ve deri fazlası çok fazlaysa liposuction yeterli olmaz. Liposuction'lar yağları alabilirsiniz ama deriyi sıkılaştırmayacağı için ya da deriyi yeterince sıkılaştırsa bile yeterince geremeyeceği için bir uyluk germe ihtiyacımız doğabilir. O yüzden bu hastaları da özellikle ileri yaştaki uyluk, bacak üst kısımları gevşek hastalara uyluk germe öneririz. Diğer bir hasta grubu özellikle bacakları çok kalın, lipödem benzeri yağlanmaları olan hastalar. Bu hastalar zayıfladıklarında ya da bu hastalar bacakları incelsin istediğinde ciddi miktarda liposuction yapmak gerekebilir. Çok ciddi miktarda liposuction yaptığımızda bu sefer deri fazlalığı çok artar. Bacakta incelmeyi sağlayabilmek için bu hastalara da işte thigh lift yaparız liposuction'la beraber. Ya da önce bir liposuction yapıp 6 ay sonra fazlalık deriyi alarak thigh lift uygulanır. Thigh lift sonrası iyileşme süreci nasıldır? Yani bir gece hastanede yatılır, ertesi gün taburcu olunabilir. Çok ağrılı bir ameliyat değildir. Ameliyat sonrası ufak tefek yara iyileşmesi problemleri olabilecek bir bölgede uyluk bölgesi. Ancak bunlar pansumanlarla kontrol altına alınır. Yani ilk bir hafta 15 gün hareketleri kısıtlamakta fayda vardır. Çünkü bacak çok şişebilir. Hareket etmede bir engel yok. Kaslara hiçbir şey yapılmıyor. Hareket etmek ağrılı da değil ama ödem olacağı için daha dikkatli hareket etmek gerekir. Güneşten korumak gerekir izleri. Yani işe dönüş bir hafta 10 gün gibi diyebiliriz işe dönüş için.